Ya sen İsmail Uyan'ı, Celil'i, Serkan'ı, Rahmetli Emin'i bu Samspor tarihinden silemezsin ki. Bütün bu insanları itibarsızlaştırmana gerek yok. Senin önünde yeni bir ufuk var. Daha iyisini yap, daha iyisini yap. Yapmana da gerek yok. Benden sen niye yarışıyorsun? Ben ne başkanlık yaparken senden yarıştım ne bir şey. Sen gelen dedikodularla ben şunu da biliyorum. Ki, sen parayı veriyorsun İsmail Uyan'ı hava yapıyor. Ben ya ben ne hava yapacağım arkadaş? Ben 13 sene, 14 sene Süper Lig'de bu kulübe en iyi şekilde temsil ettim. Senin, beni, sen benim futbol tartışabilmen için kusura bakma senin 50 milyar doların olsa yetmez. Zaman parayla satın alınmaz. Ben orada bir 13 senem var. Artısıyla eksisiyle yaptığım işler var. Bizim zamanımızda bu sosyal medya olsa var diye biz Türkiye'yi yerinden oynatırdık. Ki ona rağmen yaptığımız işler ortada. Havuz sistemi, Samsun Spor yaptığımız şeyler. Ya sen niye benden şey yapıyorsun? Ben senin ortağın olarak girmişim oraya. Ortağın olarak girmişim. Ortağımın başarısı benim başarımdır. Biz büyürsek bir prestij sağlayacaksak beraber sağlayacağız. Ben seni rakibin değilim ki.